Az az ve sık sık beslenmek. Çok yanlış. İşte senelerce uzmanlar çıktı televizyona konuştu. İşte ezbere konuştular. Biz eskiden tütün ekerdik, tütüne giderdik, gaz lambasıyla giderdik. Gün aydınlandıktan sonra kahvaltıyla başlardık güne. O kadar sık yemezdik. Zaten iş var, kıtlık var, bolluk yok ki böyle. Şimdi bollukla beraber az ve sık sık beslenme geldi. Az ve sık sık beslenme pis boğazlıktır. Ve ne kadar sık yersek o kadar bedeni yorarız ve o kadar insülin direnciyle karşı karşıya kalırız. İbn Sina'nın güzel bir sözü var. Bunu seneler önce söylemiş, asırlardır söylemiş. Biz hala aynı yerdeyiz. İki öğün idealdir, üç öğün hastalıktır demiş. Ancak kimler iki öğün beslenmemeli? Emzirenler, gebeler, kronik rahatsızlığı olanlar ve çocuklar iki öğün beslenmemeli. Geri kalan herkes iki öğün beslenmeli. Moda diye demiyorum. Bakın modayı hiç sevmiyorum. Hayatımda en sevmediğim şey trend, moda. Öyle bir şey yok. Diyet, sağlık trend olamaz, moda olamaz Duygu Hanım.
Kesinlikle.
Olması gereken bu.
Kesinlikle.